Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber MSP'de bedavaya VIP dudak yapacağız. VIP.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Şimdi oturum açı, mesela yeni kullanıcı açın.
Bir tane hesap açacaksınız Blockstar'da.
Evet, böyle mesela yani örnek gösteriyorum arkadaşlar.
Açacaksınız. Şifreyi de yapın.
Örnek gösteriyorum. Evet, böyle ondan sonra oka basabilirsiniz. İstediğiniz ismi yapıyorsunuz.
Şifreyi de.
Biz açmıştık, yapalım hemen. Evet arkadaşlar, hesabımız bu.
Biz açtık.
Aynen, yeni açmıştık.
Ve hesabımızı açıp o hesaba MSP'den giriyoruz.
Şimdi evet. Girdik arkadaşlar. Şimdi
Burada açılsın.
buna basmak.
Evet, bu karakterdeki dudağa basıyoruz.
Arkadaşlar bu dudak önemli.
Ve istediğiniz renk yapıyorsunuz. Fark etmiyor.
Evet, fark etmiyor.
Mesela
Şunu yap.
bunu yapalım arkadaşlar.
Evet.
Şimdi arkadaşlar çeçen cennetimize girelim.
Evet. Bir de bas. Yapalım. Tamam. Evet.
Evet arkadaşlar, buradan da MLX'ye basalım.
Bilgisayar işaretine basıp ve sonra da orayı
Ve burayı 8 BTS yazalım.
BTS ve oraya 65 yazacaksınız ve Pisken.
<laughs> Evet.
Sonra da buradan herhangi birine basın.
Ondan sonra arkadaşlar birisine basın, CTRL A yapın ve şu oka basalım.
CTRL A. OK.
Gene aynısına bir tane basıp ve CTRL A yapıp Enter'a basın. Buraya 27 yazın.
Eğer başka bir VIP dudak istiyorsanız 29, eğer başka bir tane istiyorsanız 27 yazacaksınız. Biz 27 yazıyoruz.
Evet arkadaşlar, bunu buraya götürün çünkü çok önemli burası. Hemen ona basınca bunu da basmak gerekiyor.
Aynı anda.
Evet. Şöyle arkadaşlar tam altına koyuyorum.
Aynı anda.
Arkadaşlar olmadı herhalde.
İnşallah ama bir bakalım biz. Eğer olmadıysa tekrardan durdurup yine bir yapmaya çalışacağız.
İnşallah olmuştur. Ya da bilmiyorum.
Olmazsa tekrar tekrar deneyebiliriz. Zaten en azından hemen oluyor yani.
Oluyor yani. Tekrar tekrar deneyince de bir oluyor. Mesela biz birinci hesap yaptığımızda, VIP dudak yaptığımızda 2 saat denemiştik mesela, olmamıştı.
İnşallah olmuştur.
2 saat değil ya, 2 dakika falan sürmüştü yapmamız.
Lafın gelişi.
Evet. Ağzım 2 saat alışmış. 2 dakika falan yapmaya çalıştık.
Evet arkadaşlar, olmamış. Biz tekrar deneyip geliyoruz. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi gene aynısını yaptık. Buraya 65 yazdık.
CTRL A.
CTRL A yapıyoruz.
İnşallah olur bu sefer. CTRL A. CTRL A.
Ve buna basın. Ondan sonra gene CTRL A ve Enter'a basın. Buraya 27.
Buraya 27. Sırtımı duvara vurdum.
Ve gene şuraya.
Evet. Tam yerini getirmek istiyorum.
Hemen. Ha, evet. Oldu herhalde. Sanırım. Oldu mu? Oldu.
Evet arkadaşlar, böyle olduysa herhalde oluyor.
Oldu sanırım. Oyunu atacaktır.
Arkadaşlar böyle çekiyor size. Çöküyor yani, atıyor.
Artık bu çetencelerin işimiz kalmadı, bitti.
Evet, bitti.
Sizi atıyor oyundan.
Aynen. Çöküyor.
O hesaba tekrardan gireceksiniz ama şu an
Bir dakika biz geri girelim. Gerek yok.
girelim. Girelim.
Evet
Evet.
Yani.
arkadaşlar, yerlik hesabımızı açayım hemen.
Evet arkadaşlar, evet evet.
Herhalde olmuştur.
Ben Erva.
Aynen olmuş.
Olmadıysa tekrardan deneriz.
Erva, ben Erva.
Evet.
Arkadaşlar giriyor.
İnşallah olur.
İnşallah ama inşallah olur. Bu kadar beklediğine göre herhalde
Evet
Evet, oldu.
oldu.
arkadaşlar, olmuş.
Olmuş.
Gördüğünüz gibi istediğiniz renkte oluyor.
Ama durun.
Ve arkadaşlar,
Kalıcı olup olmadığını söyleyeyim. Kalıcı bu. Oyundan çıkarsanız duruyor. Ve başka bir dudak alınca da duruyor aynı. Göstereyim hatta.
evet arkadaşlar, şimdi alışverişe gidiyoruz zaten.
Bir dudak al. Ama dur, paramız yok.
1000 para verecek.
Ha, tamam.
Evet arkadaşlar, güzellik kliniğine gidiyoruz. Ve buradan bir tane dudak alalım.
İsterseniz almayabilirsiniz. Çünkü kalıcı yani. Bunu kanıtlayalım.
Biz size göstermek amaçlı yapıyoruz kanıtlı olduğunu.
Kanıtlayalım biz yine de.
Hadi
Buraya karakterimize basalım. Ve güzellik kliniğine girdiğimizde dudak hala durmuş oluyor. Oyundan çıkarsanız da duruyor hala.
arkadaşlar şimdi ben basalım ve burada gördüğünüz gibi VIP dudak hala kalıyor.
Ama bir şey daha göstereyim. Eğer güzellik kliniğinde şu dudağı almak istiyorsanız, bekleyin. Şu dudağı almak istiyorsanız bizim yazdığımız yere 29 yazacaksınız.
Aynen arkadaşlar.
Bugünlük videomuz bu kadardı.
Evet, bu kadar da Esila'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Ve yorumlara beğendiğinizi yazmayı unutmayın.
Eğer bu tarz içerikler istiyorsanız ve böyle ten rengi falan istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.